Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım ve bugünkü videomda chat mağazasına gelmiş Skull Ranger ve Skultropper kostümleri var. Biliyorsunuz ki beş sezon, dört sezondur gelmiyorlar ve e, bende de onlar olduğu için bir videosunu çekeyim dedim sizler için arkadaşlar. Şöyle sizi bekletmeden maça gir girdim. Adamlar da. Sen ne yapıyorsun be aga? Ha. Adamlar Toy'da lama mı açtınız siz? Bence bunlar arkadaşlar lama açmışlardır ve sonra da multifight'e girmişlerdir. Çok net gibi bir şey yani artık. Bu kadar çok çıkması çok hiç de normal değil. Şöyle yavaşlayayım arkadaşlar. Bunu alırsak belki win gelebilir. Oradaki desans chest'i gördüm zaten arkadaşlar. Sen lütfen ölür müsün bana? Alandayız zaten, teşkilatı falan verir bir dahaki alanımıza. Ama hadi çık, ben de seni öldüreyim. <laughs> Hadi abicim çık. Adam yüz yüz var ya, çok üzülmüştür arkadaşlar. Çok da net belli yani üzüleceği. Geliyorum, adam o kadar hakkıyla öldürüyor. Biz de geliyoruz, beleşçilik yapıyoruz. Ya bir susmuyorsun değil mi? Arkadaşımız sarı çatışmayı ha, combat onun için farklı tabi. Oh. E, hiçbir şey yok. Oradaki desans sesimize de açayım. Hadi bak oradan bir bana, buradan değil de destan chest'ten bir mor klasik verirsin bak, inanıyorum sana. Hadi Dom. Hadi Dom, bir verirsin destansı. Aga be. Çıkmadı ama olsun, bir dahaki şansımıza belki çıkar arkadaşlar. Oo, teşekkürler. Çopayı alıp giderim. Adamlar temizlendi ya sanırım arkadaşlar. Sanırım evet temizlendi arkadaşlar. Şöyle. Yeni başladım. Ee, kötü oynayabilirim.
Bir iki almışız arkadaşlar. Sanırım adam mı? Yok ya, sanırım. Sen bile evet. Solda manken. Çok iyi ya, çok var. İş, inşallah kaldırmazlar. Adam var, adam var. Canımız bayağı bir gıcıklandı. Aa, drop'umuz varmış burada. Neredeymiş? Daha çok indirelim dersek ama sniper yiyebiliriz. İşte istemiyorum. Şu bir yerde böyle saklanalım bence arkadaşlar. Bence yok, sarkalarda değilim ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Bence çok saçma bir yere verdi. Suda falan olacak artık belki. Aa, adam otuz bir silah. Aa, film gibi. Birisi bir silah ver. Sen sanırım kötü oynuyorsun. Şaka yaptım, şaka yaptım. Sen çok iyi oynuyorsun. Şakaydı bu abiciğim. Acı bize. Bak zaten biz yeni başladık. Kesinlikle Skull Trooper'ı onuncu sezonda almadık. Abicim lütfen acı bize. Sniper'ım olsa iyi olacaktı da. Yok ki arkadaşlar. Vuramıyorum yani uzaktan. Sen çok benim çopamı mı aldın daha demin? Ha yok, başka. Başka daha demin başka birisi benim çopamı mı aldı? Şaka mısın ya? Gelme gelme. Bak kötü yaparım. Bizi gördü, fark etti sanırım o adam ya. Metalden yapayım. İyi çaktık arkadaşlar. Ama arkadaşımızda da klasik var ve çok iyi oynuyor. Öl. Hadi. Bir one H P. Ben de hemen minimizi içelim şöyle. Ama olmaz ki. Senin sen daha iyi oynuyorsun. Bence bu adaletli değil. Kamp ateşi mi var ya? Aa doğru, sanırım var. Öldük bence biz arkadaşlar.
Ben bunu almak yeter ya. Çok iyi oynuyor yalnız. Ben onu nasıl aldım? Aga be. Arkadaşlar nasıl ya? Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Skull Trooper'ı alın derim. İsterseniz Skull Ranger'ı da alabilirsiniz. Adam sonuncusu. Hoşçakalın. Görüşürüz ve sağlıklı.